Birazdan aspirin isteyeceğim Sabri abiden ya.
Şu bizim yarım kalan hesabı bir görelim ha.
Ya birader artistlik yapmayın. Dışarıda bekleyin isterseniz, kağıt bittikten sonra konuşalım ha.
Ne o lan? Dilin götüne mi kaçtı sik kafalı?
Ne oluyor beyler burada?
Ha?
Mekan dolayı istemiyorum. Ne işiniz varsa dışarıda halledin. Hadi.
Bekliyoruz ha dışarıda.
Hadi.
Bekle bekle geleceğiz.
Lan yürüyün gidin ya. Hayret bir şey ya.
Hadi hadi.
Kalmam canım.
O kartları sokacağım bir tarafına.
Paket yapıyorum.
Öyle.
Getireceğim. Hadi hadi anam hadi.
Çocuklar herifler boş gelmemiş. Hepsinin elinde makine var.
Nasıl yani?
Vallahi.
Ne yapsak ya? Ustayı mı arasak?
Abi kağıt bitsin bakarız ya.
Ben şimdi arıyorum birini, dur. Başkanım.
Ha? Almadan çıkmayacağım lan buradan sizi. Ha?
Kimse dışarı çıkmasın. Herkes burada kalsın. yirmi bir on altı merkez. Sanayi mahallesine silahlı saldırı. Otur, otur.
Hayda.